Bir bankaya ait hazine odasının giriş kapısının güvenlik kodu aşağıdaki gibi belirlenmiştir. Önce ne olacakmış? 374 865 sayısının 9'a bölümünden kalan sayının son harfi. Şimdi bu sayının 9'a bölümüne bakalım. Bir sayının 9 ile bölünebilmesi rakamları toplamının 9 ve 9'un katı olması gerekir. Tam bölünmesi için. Şimdi 374 865. Bunun rakamlarını toplarsak 3 artı 7 10 yapar. 4 de burada var. 14 yapar. 8 de burada var. 22 yapar. 6 burada var 28. 5 de burada var 33. Bu rakamların toplamı 33'tür. O zaman 33 sayısının 9'a bölümünden kalana bakacağız. Tekrar 3 artı 3 6. Demek ki bu sayının 9 ile bölümünden kalan 6. 6 harf olarak yazıldığında son harfimiz I. Cevap şıklarında I olan sadece E şıkkı var. Diğerlerini de bulalım biz öğrenmek için. Diğer sayımız 817 697. Rakamlar çarpımının 5'e bölümünden kalan sayının son harfi. Şimdi bu sayıları çarpmak bayağı büyük bir sayı oluşturacağı için biz ne yapacağız? Her rakamın 5'e bölümünden kalanlarına bakalım. Biraz daha küçültelim. 8'in 5'e bölümünden kalan 3. 1 5'e böldüğü zaman 1 kalır. 7 5'e böldüğün zaman 2 kalır. 6 5'e böldüğü zaman 1 kalır. 9 5'e böldüğü zaman 4 kalır. 7 5'e böldüğü zaman 2 olur. Şimdi kalanları düşünüyorum. Çarptığım zaman 3 çarpı 2 6 yapar. Bunun kalanında ne olacaktır? 1. 4 çarpı 2 8 yapar. Bunun kalanı da 3 olacaktır. O zaman 1 çarpı 3 de ne olacaktır? 3 olacaktır. Demek ki bu sayının 817 697 sayısının 5 ile bölümünden kalan 3 olacak. 3 sayısı harf olarak yazdığımız zaman ne diyoruz? Son harfi Ç. Ç'yi de buradan alıyoruz. E şıkkında I ve Ç'yi bulduk. Son rakam 2'yi onu da bulalım. 6'ya bölümünden kalan sayı. Hemen 847 652 sayısına bakalım. 6 ile bölümden kalan sayı. Şimdi bu sayının 6 ile bölünebilmesi için hem 3'ün hem de 2'nin bölünmesi lazım. Bakıyoruz sayı 2'ye bölünüyor. Bir de 3'e bölünmesini sağlayalım. 6 ile tam bölünecek şekilde ayarlayalım. 2 ile bölünüyor. 3 ile bölünmesini istiyorum ben. O zaman ne oluyor? Sayı 6 ile bölünmüş olacak. Kalan sayı artık bizim istediğimiz sayı olacak. Şimdi Rakamları toplamına başlıyorum. 8, 4 daha 12, 7 de burada var 19, 6 burada var 25, 30. Buraya kadar 3'ün bir katı oldu. Demek ki ben bu sayıyı şöyle düşünürsem 0 artı 2 olarak ayırırsam o zaman şuradaki ifade şu, hem 2'ye bölüyor hem de 3'e bölüyor. Dolayısıyla 6 ile tam bölünür burası. 6 ile bölünür. O zaman kalan sayı rakamımız 2. Demek ki bu sayının 6 ile bölümünden. Tuğba'nın internette bir alışveriş sitesinden alacağı ürünlerin satış ekranının iki görüntüsü aşağıda verilmiştir. zbg.com diye bir internet sitesi var. Burada ürün eşofman takımı alınıyor. Bir tanesinin fiyatı X lira ve burada kampanya düzenlenmiş. 4 tane aldığında 3 tanesinin ödemesini yapıyor. Demek ki 24 tane aldığı zaman 18 tanesinin ödemesini yapmış oluyor. 18 tanesinin ödemesini yapıyor. Bir tanesi X TL olduğuna göre 18 tanesinin ödemesinin fiyatı A5 7C olarak buluyoruz. Bu yazdığımız ifadeye dikkat edecek olursanız 18 ile bölünen bir sayı olduğu belli. Bu sayının 18 ile bölünebilen, bu sayının 18 ile bölünen bir sayı olabilmesi için hem 9'un hem de 2'nin bölmesi gerekiyor. 9 ve 2'ye bölünmesi gerekiyor. 2'ye bölünebilmesi için C'nin o zaman ne olması lazım? Çift olması lazım. 0, 2, 4, 6, 8 rakamlarından biri olması gerekiyor. Ayrıca sorunun devamında X en çok kaçtır? O zaman X'in en çok olabilmesi demek buradaki A rakamının da en büyük değere ulaşması demektir. 9, 8, 7 vesaire. Hangi değeri yazabiliyorsak. Şimdi sayının çift olduğunu belirledik. C rakamı belirledik. Geriye ne kaldı? 9 ile bölünmesi kaldı. Bu sayının 9 ile bölünebilmesi için rakamlar toplamının 9'un katı olması lazım. O zaman A artı C artı 7, 5 de orada var 12. Bu ifadenin 9'un bir katı olması gerekiyor. 9'un katı olabilmesi için 10, 12'den fazla 9'un katı kim vardır? 18 vardır. O zaman A artı C ifadesi 6 olabilir. Daha sonra kim vardır? 27 vardır. 12'den sonra 18, 18'den sonra 27. O zaman burada A artı C'nin 5, 15 olması lazım. 27. 27'den sonra kim var? 36 var. 36'nın olabilmesi için de 24 olması gerekir. Ama iki tane rakam en fazla toplandığında 9, 9, 18 yaptığı için iki tane değerden başka değer alamaz. A artı C. A artı C'nin değeri ya 15 olacak ya da 6 olacak. Şimdi biz A'yı mümkün olduğunca büyük tutmak istiyorsak o zaman A artı C'nin değeri 15 yapıyorsa C'nin de çift olduğunu dikkate aldığımız zaman A'nın yerine 9, C'nin yerine 6 yazabiliriz. Bu durumda 9, 5, 7, 6 en büyük değerine ulaşmış oluruz. Bu sayı 18 ile bölündüğünde X'in en çok olmasını istiyordu. Bu sayıyı da 18'e bölelim bakalım. X değeri kaç çıkacak? 18, 95. Kaç defa var? 5 defa yazarsak 90 yapar. 57 yapar. 57, 18, Kaç defa var? 3 defa olsa 54 yapar. 36 2 defa var. 532. Demek ki cevabımız D şıkkı oluyor. Başarı yazısı yukarıdaki tabloda gösterildiği düzende yazılmaya devam etmiştir. Tabloyu inceleyecek olursak başarı kelimesi yukarıdan aşağı doğru yazılıyor. Sonra tekrar aşağıdan yukarı doğru devam ediyor. Tekrar yukarıdan aşağı doğru devam ediyor. Birkaç tanesini de biz yazalım. Buna göre ne olmuş? Baş burada kalmış. O zaman başarı buradan devam edeceğiz. Sonra başarı ile devam edecek. Sonra B harfi başarı olarak devam edecek. Ve tekrar B ile buradan başlatacağız. Dolayısıyla birinci sütunda yazdığımızın aynısını tekrar karşımıza çıkacak. İkinci sütun, üçüncü sütun, dördüncü sütun, beşinci sütun, altıncı sütun ve yedinci sütun. Demek ki birinci sütunda ne yazıyorsa yedinci sütunda da o yazıyordur. O zaman ikinci sütunda ne yazıyorsa sekizinci sütunda da o yazacaktır. Demek ki 6 ile bölündüğünde, şuradaki ifadelere dikkat et. 6 ile bölündüğünde 1 kaldığında birinci sütun, 2 kaldığında ikinci sütun, 3 kaldığında üçüncü sütun, bu şekilde devam ediyor. 93. sütunu aradığımıza göre 93'ü 6'ya bölelim. Kalanına bakalım. Bir defa var 6, 33 yapar. 5 defa var 30 yapar. 3. Kalan 3. Demek ki 3. sütunda ne yazıyorsa rıbaş, bizim de bulacağımız kelime rıbaş olacaktır. Cevap B şıkkı. Evet arkadaşlar, bu soru için bir düzende sayılar yerleştirilmiş. Sayma sayıları gördüğünüz gibi 4 bölüme ayrılmış özdeş dairelerin içine yerleştiriliyor. 78 18 sayısı dairelerin içindeymiş. KN dairesinin içinde bir sayıymış. Şimdi bu 78 18'in yerini bulmamız lazım. Bu 4 tane bölümden hangisine yerleşecek onu bulmamız lazım. Buradaki K1 bölümüne, dairesine dikkat ederseniz 1, 2, 3, 4 demiş. Sonra 5, 6, 7, 8. Bakın 1 sonra aynı yerine 5 gelmiş. 4'er 4'er artmış yani. Diğer bölümlerin hepsi 4'er 4'er artıyor. 2, 4 artmış, 6, 4 artmış, 10. Demek ki her bölümde olan sayılar 4 fazlası. Demek ki 4'e bölündüğünde kalanlarına bakacağız. 4'e bölündüğünde kalan 1 ise sol üst köşeye, kalan 2 ise sağ üst köşeye, kalan 3 ise sağ alt, kalan 4 ise sol alt köşeye yazılacakmış. 78 18'i o zaman 4'e bölümünden kalanına bakacağım. 78 18 4'e bölüyorum. 4'e bölümünden birler ve onlar yüzü basamağına baksak yeterli oluyor. Burası 18, 16 artı 2 olduğuna göre demek ki kalan 2. Kalan 2 olduğuna göre bizim 78 18'in bulunduğu yer Sağ üst köşe 78 18. Demek ki diğerleri de ardışık olarak devam edeceğine göre devam ettirdiğimiz zaman 78 19 ve 78 20 şeklinde sayıları yazarız. KN dairesinin içindeki sayılar böyle yazılacak. Şimdi burada N sayısına ulaşmamızı istiyor bizden. Şimdi bakın burada dikkat edin. 4, birinci sayımız 4. İkinci sayımız 8 olmuş. Yani 4'e böldüğümüz zaman 2. 12'yi 4'e böldüğümüz zaman 3. sayı. 78 20'yi de 4'e bölersek, 78 20'yi 4'e bölersek N sayısına ulaşmak istiyorum. Yani bu sayının 4N olduğunu söylemiş oluyorum. 4'e böldüğümüz zaman 4 kere 1 4, 38, 4 kere 9 36, 22, 5 kere 4 20 ve 0'da kaldı 1950. Düzeltiyorum 20, tekrar 0 indirdik 5, 1955. Bizim N sayısı 1955 olacaktır. N sayısı aşağıdakilerin hangisine tam bölünür? 1955 sayısına bakıyorum. Bunun 5'e böldüğü açık ve net gözüküyor. 2 ile bölünmez. 4 ile birler ve onlar basamağına bakıyoruz. 56 olması lazım. Bölünmez. 9 rakamlar toplamına bakıyoruz. 5, 5, 10, 11, 20, 9 tam bölünmez. 11 bakalım. O artı eksi artı eksi. 5 eksi 5 0 yaptı. 9 1 çıktı 8 yaptı. 11'e de bölünmez. Demek ki cevabımız C şıkkı olarak buluyoruz. Sorumuz bir bilgiyle başlıyor. Rakamlarının sayı değerleri toplamına tam bölünebilen pozitif tam sayılara Harshad sayıları denir. Yani 48 sayısı üzerinden örnek verecek olursak diyor. 48'in rakamlarının toplamı 12'dir. 48 12'nin 4 katı olduğu için bu istenilen bilgiye istenilen bir sayıdır. 48 sayısı 12'ye tam bölünebildiğinden 48 sayısı Harshad sayısıdır. Buna göre iki basamaklı en büyük Harshad sayısı ile 3 basamaklı rakamları farklı en küçük sayının farkı kaçtır? Şimdi en büyük sayı 99. Denemeye başlayalım. 99 rakamların toplamı 18. 18'e bölünmez. Hem 9 hem de 2'ye bölünmesi lazım. Çift değildir. 98'den sonra 98'e bakalım. 17. 17 çarpanı 98 17 çarpanı olmaz. 98 17'ye bölünmez. 97'ye baksak 16'ya bölmesi lazım. 4'e hiç bölünmüyor zaten. Çift değil. 96 sayısına bakıyoruz. Rakamların toplamı 15. 15'in bir katı mı? 6 katı 90 yapar. 7 katı 105 yapar. 95'e bakıyoruz. 9 5 daha 14. 14'ün içinde 7 çarpanı var ama 95'in içinde 7 çarpanı yok. Bölünmez.
94'e bakıyoruz 13. Bu da bölünmez. 93'e bakıyoruz 12. 12 93 bir katı değildir. 92'ye bakıyoruz 11. 91'e bakıyoruz 10. 10'a da bölünmez ve 90'a bakıyoruz 9. Evet, 9'a bölünür. O zaman iki basamaklı en büyük sayımız nedir? 90'dır. İki basamaklı en büyük sayımız 90. Şimdi rakamları farklı 3 basamaklı en küçük sayıya bakalım. En küçük sayımız 3 basamaklı kaçtır? 100'dür. 100 ama rakamların farklı olduğunu söylediği için ne yapacağız? 101. Yine 1 olduğu için yine söyleyemeyeceğiz. 102'ye bakacağız. 102'ye. En küçük sayı 102'ye bakacağız. Rakamların toplamı kaç? 3. 102 3'e bölünür mü? Evet, bölünür. O zaman en küçük sayı da 102 oldu. Bunların farkını istiyor bizden. 102'den 90'ı çıkartırsak 2'den 0 çıktı. 2, 10'dan 9 çıktı. 1. Cevap C. Aşağıdaki altıgende 12 dilim vardır. Boyalı dilime 1 yazılıyor. 1 yazıyoruz. Ok yönünde her dilime bir önceki dilimde yazan sayının bir fazlası yazılarak, yani 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve bundan sonra tekrar devam ettiğini söylüyor. Demek ki 1 yazan yere 13, 2 yazan yere 14. Yani 12 ile bölündüğünde kalan sayıları yerine yazıyoruz. 12 ile bölündüğünde kalan sayılar bunlar. 1, 2, 3, 4, 5, 14'ten sonra ne gelecek? 15, 16. 16'yı 12'ye böldüğümüz zaman kalan kaçtır? 4'tür. 4 nolu yere yazılmış. O zaman buna göre 62 314 5 basamaklı sayısı bu dilimlerden hangisine yazılır? Ne yapacağız? 62 314'ü 12'ye böldüğümüz zaman kalan kaç? Kaç ise oraya yazılacağını söyleyeceğiz. Bölme işlemini yapalım. 5 defa var 60. 2 kaldı. 3'ü indirdik. Bir defa var. 12. 11 oldu. 1'i aşağı indirdik. 111 içerisinde 12 8 defa var. 8 kere 12 96 yapar. 96 9 defa var. Düzeltiyorum. 9 defa var. 9 kere 2 18, 108 yapar. 108, 111'den 108 çıktığı zaman 3 olur. 34, 4'ü aşağı indirdik. 34'te 2 defa var. 24 ve ne kaldı? 10 kaldı. O zaman bakıyoruz 10 olan yerde kim var? Bir nolu hücre var. Yani A şıkkı cevabımız.
A ve B iki basamaklı rakamları farklı sayılardır. Rakamları farklı olacak. Rakamları farklı sayılardır. A ve B solunda bulunan sayılardan yalnız bir tanesinde tam bölünmektedir. Solundaki sayılardan bir tanesine bölünecek. A artı B en çok kaçtır? A ve B iki basamaklı en fazla değerden başlayacak olursak 99. Nedir 99? 9 çarpı 11'dir. Sol tarafında bakıyoruz. 9 çarpanı, 11 çarpanı bunlar var mı? Yok. 22 çarpanı var ama bu 9 çarpanı da barındırmadığı için olmaz. 98'e bakıyoruz. 7 çarpı 2 çarpı 49, 7'nin karesi yani. O zaman 7 çarpanı var burada. 7 çarpanı var. Bir tanesine bölüneceğine göre bu 7 çarpı 14 diye düşünebiliriz. Demek ki A sayısı en fazla 98 çıkar. Geldik B sayısına. B sayısı da en çok kaçtır diyor. B sayısına bakıyoruz. 99'u bakıyoruz. 9, 11 bulamıyoruz. 98 7 çarpanı, 14 çarpanı yok. 97 asal sayı zaten kendisi. 97 asal sayı. 96'ya bakıyoruz. 96 96 16 çarpı 6 çarpı 16 diye yazabiliriz. Buradan 12 çarpanı geliyor buradan. 6 çarpı 4 çarpı 4. Şuradan da 3 çarpı 2 olarak yazarsam 4 çarpı 3 12, 12 çarpı 8. 12 çarpı 8 olarak düşünebiliriz. B sayısı da 96 olarak yazdığımız zaman en fazla, o zaman 96 ile 98'i topladığımız zaman 194, yani B şıkkı bulmuş oluruz. Gördüğünüz gibi bir oyun tertiplenmiş. Burada yarışmacı başlangıç sütunundan başlayarak bitiş sütununa doğru her sütunda bir tek karoya basarak ok yönünde soldan sağa ilerleyecektir. Yarışmacının adım atarken basacağı karodaki sayı bir önce bastığı karodaki sayının ya katı olacak ya da böleni olacak. Bu şekilde bir kural belirlenmiş. Mesela diyor 12 nolu karoya basan bir kişi, tabi burada 12 nolu numaralı karoyu kastetmiyor, örnek veriyor. Bir sonraki adımda ya 12'nin katı 36'ya basar diyor ya da 12'nin böleni 4'e basabilir diyor.
Bir yarışmacı 9 numaralı karoya basarak 9 numaralı karoya basıyor. O zaman bundan sonra basacağı ne olması gerekiyor? 9'un katı olması gerekiyor. Yani bu sayılardan 9'u bölen bir sayı olması gerekiyor. Yukarıdan aşağı doğru bakalım. 9'u bölen bir sayı. 6, 6, 12, 20, 24. 9'u 24, 9'un katı değil, bölmez. 9, 8, 9, 3 daha 12, 19, 23 yapar. 23 9'un bir katı değil. 8, 5 daha 13, 16, 17, 9'un katı değil. 6, 1 daha 7, 7, 8 daha 15, 3 de burada var. 18, 9'un bir katı. O zaman sonraki adımda buraya basmıştır. Diğerine de bakalım. 9, 4 daha 13. Bu da 19, 9'un katı değil. 9'dan sonra 38, 16'ya basıyor. 38, 16'dan sonra da basacağı ne olması gerekiyor? Böleni olması gerekiyor. Bakalım. 5 ile bölünmez. 38, 16, 5 ile bölünmez. 7 ile bölünür mü bakalım. 7 ile bölünmesi için 38, 16, 7'ye bölüyorum. Bakıyorum 4 tane 5 kere 7 35 yapar. 31 yapar. 4 kere 7 28, 36 bölünmez. 7 de bölünmüyor. 11'e bakıyoruz. 38, 16 11 ile bölünüyor mu? 3 defa var 33, 51, 4 defa var 44, 76. Bu da bölünmüyor. 10'a zaten bölünmüyor. Geriye kaldı 6. 38, 16 6'ya bölünüyor mu? 2 ile bölünüyor. Problem yok. 2 ile bölünüyor. 3'e bölünüyor mu? 6, 7, 15, 18. 3'e de bölünüyor. O zaman sonraki adımda ne yapıyor? 6'nın üzerine geliyor. Sonraki adımımızda 6'ya geliyor. Sonra 6'dan sonra yarışmacı 9 numaralı karoya bastıktan sonra oyuna başlamış ve 82A4 82A4'te ne yapmış? Oyunu bitirmiş. Şimdi 6'dan sonra ne yapacaktır? Buradaki sayılar katı olacak. 6'nın katı olan kim vardır? 12 vardır. O zaman 6'dan sonra da 12'ye basmıştır. 12'den sonra da buraya basmıştır. Demek ki bu sayı 82A4 sayısı 12 ile bölünür. Bölünüyor. Şimdi 12 ile bölünebilmesi için 4 ve 3 ile bölünmesi gerekir mi? Evet. Hemen onlar ve birler basamağına bakıyoruz. Ne görüyorsunuz? Burada 4'e bölünebilmesi için A'nın ya 0 olması lazım. A'nın değeri ya 0, 0, 4 olacak. Ya 24, 2 olacak. Ya 44 olacak. Ya 64 ve 84. A bu değerlerden biri olacak. Ayrıca 3'e de bölünmesi gerekiyor. 3 ile bölünmesi için bakıyoruz şimdi. 8, 2 daha 10 yapar. 4 de burada var. 14 yapar. 3'e bölünebilmesi için en azından 1 olması lazım. 1, Üzerine 3 eklersek 4 olması lazım. Burada 4 değerini tespit etmişiz zaten. Sonra 7 olması lazım. 7 yok. Ve başka da değer alamaz. Demek ki bizim bu A sayısı 4 rakamını bulmuş oluyoruz. Cevap B şıkkı.